Evet değerli öğrenciler, bu dersimizde ikinci dönem birinci yazılısı için bir tekrar çalışması yapacağız. Başlayalım hemen. Şimdi e, görmüş olduğunuz bu denklemin çözümünü yapabilmemiz için e, önce ne yapmam lazım? Şuradaki e, iki, ikiyi parantez içine dağıtmam gerekiyor. iki ile x'i çarptığım zaman e, iki x, iki ile üçü çarptığım zaman altı ve onu da direkt yazdım. Şimdi e, x'leri sol tarafa, sayıları sağ tarafa alacağız. E, buradaki altıyı diğer tarafa aldığım zaman artı altı işaret değiştir, eksi altı olur. Onu aşağı indirdim, işaret değişmez. iki x'i de aşağı indirdim. E, ondan altı çıkarttım, dört. E, iki tarafı da ikiye böldüğüm zaman dört bölü ikiden cevap iki çıkar. Evet, bu soruda da, ikinci soruda yine aynı şekilde üçü içeriye dağıtacağım. üç ile x'i çarptığım zaman üç x, üç ile eksi üçü çarptığım zaman eksi dokuz ve e, aynı şekilde ikiyi de dağıtalım. iki ile sekizi çarptım on altı, iki ile eksi x'i çarptım eksi iki x. Yine x'leri sol tarafa, sayıları sağ tarafa alacağız. Buradaki üç x'i direkt aşağı indirdim. Bölge değişmediği için aynen yazdım. Eksi dokuzu diğer tarafa aktardım. İşaret değişti. Artı dokuz oldu. Ee, on altıyı bölge değişmeden aşağı indirdiğim için yine aynı şekilde on altı olur. Eksi iki x'i de diğer tarafa, sol tarafa aktardığımda işaret değişir. Artı iki x olur. Burada iki x ile üç x'in toplamı beş x'tir. on altı ile dokuzun toplamı yirmi beştir. İki tarafı da beşe böldüğüm zaman yirmi beş bölü beşten cevap beş çıkar. Burada kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı beş bölü altı demiştir. Ee, baştan söyleyeyim. Erkek öğrencileri önce verdiği için erkek öğrencilerin sayısını kesirin üstüne, kız öğrencileri ikinci olarak verdiği için kız öğrencileri kesirin altına yazarız. Yani erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı en sade hali beş bölü altıdır. Kızların gerçek sayısı beşin bir katı olan sayı, erkeklerin gerçek sayısı altının katı olan bir sayıdır. Erkeklerin sayısını bize on verdiğinden dolayı beş K eşittir on olur. İki tarafı da beşe böldüğüm zaman K eşittir iki çıkar. Kızların sayısını sorduğundan dolayı kızlar nedir? altı K'dır. K gördüğümüz yere ikiyi yazacağım. altı kere iki on iki bana kız sayısını verir.
E, bu soruda altı bölü yedi x bölü kırk dokuz demiş. E, şimdi bu soruyu iki türlü yapabiliriz. Birinci yöntem e, şöyle yapalım. E, içler dışlar çarpımı yapacağım. Yani e, yedi ile x'in çarpımı yedi x, altı ile kırk dokuzun çarpımı iki yüz doksan dört eder. iki yüz doksan dördü de yediye böldüğüm zaman cevap kırk iki eder. Eğer görebilirseniz burada kat şeklinde yapabiliriz. yedinin yedi katı kırk dokuz, aynı şekilde altının da yedi katı kırk iki eder. Ee, bu soruda değerli öğrenciler şu var. Ee, doğru orantım var, ters orantım var, ona karar vereceğiz. Torbaları alt alta, T L'leri alt alta yazacağız. Şimdi yirmi torba kömür dört yüz seksen lira ise on beş torba kömür kaç liradır? Ee, yirmiden on beşe bir azalma var. dört yüz seksenden de aşağı doğru bir azalma olacaktır. Çünkü yirmi torba kömür dört yüz seksen lira ise torba sayısı azaldığı için e, T L miktarı da azalacaktır. İki tarafta azaldığından dolayı biz buna doğru orantı diyoruz. Doğru orantıda ok yöntemi kullanacağız. Şuradaki görmüş olduğunuz okların çarpımları birbirine eşit olacak. Yani ne yapacağım? yirmi ile karşısındaki sayı x'in çarpımı, on beş ile karşısındaki sayı e, dört yüz seksenin çarpımları birbirine eşit olacaktır. E, burada ne yaptık? E, on beş ile dört yüz sekseni çarptık, yedi bin iki yüz. E, yirmi x yedi bin iki yüz ise iki tarafta yirmiye böldüğüm, yani yedi bin iki yüz yirmiye böldüm, cevap ne eder? üç yüz altmış eder. E, ya da şöyle yaparsınız. dört yüz sekseni yirmiye böldüğüm zaman bir torbanın fiyatını bulmuş oluruz. yirmi dört ile de on beş çarptığımda e, on beş torbanın fiyatını bulmuş oluruz. E, bu soruda e, yine aynı şekilde sekiz işçi e, bir işi otuz günde bitirirse altı işçi kaç günde bitirir? Bunu soruyoruz. Burada ne vardır? Ters orantı vardır. Ters orantıda okların gösterdiği sayıların çarpımı eşittir. E, sekiz çarpı otuz iki yüz kırk, altı yüz, altı x iki yüz kırk eşitse iki yüz kırkı kırka böldüğüm zaman altıya böldüğüm zaman cevap çıkar. yetmiş beş sayısının yüzde otuz altısını bulmak için ne yapmalıyız?
yetmiş beş ile yüzde oranını çarparız. Şimdi burada e, şöyle yapabilirsin. yetmiş beş ile otuz altıyı çarpıp yüze bölersin. E, ya da sadeleşme yaparız. E, otuz altı ile yüzü dörde böldüğüm zaman dokuz bölü yirmi beş olur. E, tekrar bir sadeleşme yaptığımız zaman yirmi beşe böldüğümde yetmiş beşi üç çıkar. yirmi beşi yirmi beşe böl bir çıkar. Buradan ne eder? E, üç kere dokuzdan cevap yirmi yedi çıkar. E, bu soruda şu vardır. E, tabloda otuz beş taneden e, dokuz tanesi boyalıdır. Bizde yüzde kırkının boyalı olmasını durumunu soruyor. yüzde kırk otuz beş bölü on dört eşittir. E, on dokuzdan e, on dörde kaç lazım? beş lazım. Demek ki beş tane de kara boyamalıyız. Bu soruda on beş litre suyun yüzde yirmisini e, ne eder? üç bulduk. E, on beşten üçü çıkarttığımızda e, geriye on iki litre süt kaldığını görürüz. E, bu soruda iki bin beş yüz liralık maaşa yüzde on beş zam yapılmış. iki bin beş yüzün yüzde on beşini bulduk. Zam yapıldığı için topladık. E, kardeşine x dersek e, Pelin'in yaşı bunun yaşının üç katının altı eksiğidir. Yaşları toplamda yirmi iki olduğundan dolayı buradan x'i bulduk. Yani Pelin'in yaşı yedi olur. iki yıl sonra Pelin'in yaşı dokuz olur. E, şimdi bu, bu soruda e, küçük kardeş e, beş K, büyük kardeş sekiz K kadar ceviz alır. İkisinin toplamı on üç K yetmiş sekiz olur. yetmiş sekizi on üçe böldüğüm zaman K altı çıkar. Büyük kardeş sekiz K yani kırk sekiz ceviz alır. Küçük kardeş de altı K yani beş çarpı altıdan otuz ceviz alır. Cevap çıkar. E, bu soruda ters orantı olduğu için e, bölme yapacağız. E, K bölü sekiz, K bölü iki. Burada paydaları eşitleyerek toplarsak K'yı kaç buluruz? E, yüz beş buluruz. E, bize küçük kardeşi sorduğu için küçük kardeş beş K bölü sekiz, küçük kardeşin e, ücreti ne kadardır? Onu bulalım. E, sekiz kere yüz beş bölü sekiz ile yüz beş çarpı beşe bölersem kaç alırız? E, yüz altmış sekiz alırız.
Burada bir düzeltme yapmak istiyorum. Yanlış yaptım. Burada K'yı biz ne bulduk? yüz altmış sekiz bulduk. Yapılan işlemler sonucunda. Küçük kardeşin e, payına düşen K bölü iki olduğundan dolayı K'yı getirip yerine yazıyoruz. yüz altmış sekiz bölü ikiden yüz seksen dört olur. Yani özetlemek gerekirse doğru orantıda çarpma yapıyoruz. Ters orantıda bölme yapıyoruz. Daha sonra K'yı bulup e, yerine yazıyoruz.